Nasılsın Zöhre teyze? Aşık Veysel'le ilgili bana bir şiir okusan. Güzel bir şiir okusan. Hani okuyordun ya. Onu oku. Güzelliğin on par etmez. Evet.
Bendeki aşk olmasa, aleme çok yer bulamam. Önündeki köşk olmasa.
Köşk olmasa.
Kim okurdu, kim yazardı? Geliyorum par etmez. Şu bendeki aşk olmasa, aleme çok yer bulamam. Önündeki köşk olmasa.
Kaç yılında yazmıştı bunu?
Ben ne bileyim. Kim okurdu, kim yazardı?
Mısralar karıştı.
<laughs> Canım, babamın şiirlerini tümden bir saat değil. Verme zamana sakın o zaman
Nazik teyze. Ki olmasa gönlümdeki aşk olma kim yazardı? Aşk olmasa şu bendeki aşk ol.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz, soy isminiz nedir?
Zöhre Başer. Benim kocamın ismi. Babamın Aşık Veysel Şatıroğlu.
Evet.
Dış devletten geliyorlar, şiirlerini alıp gidiyorlar.
Babanız çok iyi bir halk ozanıydı efendim. Yıllar geçmesine rağmen hala türküleri dillerde dolaşıyor.
Hey, ne diyeyim sana? Hiç akla gelmedik, fikre gelmedik. Muhidime örnek olmak maksatim diyor, senin evladım, senin adım. Hızlar yerime olsa kanadım. Yolcu coşar, ayak coşar, yol coşar diyor. He, babam. Babamı şiir ne diyeyim sana? Allah nur içinde yatırsın.
Amin.
Dinleyenler de şaz olsun.
Peki babanızı hatırlıyorsunuz. Nasıldı? Nasıl geçerdi çocukluğunuz Aşık Veysel'le birlikte?
Çok şükür babamın hatırımıza demezdi ki babam bir gözü görmediği halde kardeşimle beni bir araya getirirdi. Boyunuzu ölçeyim gelir, hanginiz büyüksünüz derdi.
Karışlardı. Derdi ki Zehre Ahmet'ten bir karış 2 santim uzunsun yavrum derdi. Ben ondan büyüğüm ya.
Evet.
Öyleydi. Gece bahçesi vardı. Evimizin altında bir bahçe vardı. Orada her sene eker, biçer, bir tufan geldi 8. ayda. Orayı alır gider dümdüz eder. Köylü toplanır gelir her sene yaparlar orayı. Yaparlardı. Muhudum örnek olmak maksadım diyor işte. Sevinir evladım, söylenir adım. Hidren yerine olsa kanadım. Yolcu coşar, ayak coşar, yol coşar diyor. Hızına yerin olsa kanadım diyor. O bostanı eker biçer. Ektim biçtim emeğimden vazgeçtim diyor. 8. ayda bu hat işte bir tufan gelirdi, alır giderdi. Dümdüz ederdi. Patatesi dümdüz ettim milleti diyor. Ne çapa vurdum ne de belledim. Emeklerim zayi elledi, sel benim diyor. O da diyor ki kitle kapıyı diyor, sırla kapıyı diyor. Onlar gelince açarsın diyor. O diyor cenderme değil diyor, o kısmet arıyor diyor. Ne kısmeti diyor. Kısmet kısmeti sen bilmem onu diyor. Akşam oluyor babam geliyor, tanışıyorlar. Evvelden de zaten tanışıyorlarmış. Ondan sonra bunlar şöyle böyle derken diyor ki ben diyor burada bir kar varmış ona geldim diyor babam. Vallahi bilmem diyor orada 7 sene çalışmış anam. 7 sene. Hamza Efendi'nin kapısında. Akşamaca 10 kurban keserdik diyor. Onu da diyor Gülizar'ın elinden geçerdi diyor.
He? Nereden geçerdi? Gülizar'ın.
Gülizar'ın elinden diyor. Anamın adı Gülizar'ın.
Ha.
Ondan sonra ben bilmem diyor. Babası dışarı köydeymiş. Ben vermem diyor. Belki diyor babasının karnı olur olmaz diyor. Öyleyse getirdik diyorlar.
Sonra evleniyorlar mı? Veriyorlar mı?
Türkiye sonda <laughs> iş sondan. Dedem geliyor diyor ki vermem ben diyor. Gözü görmüyor, kafası görmüyor diyor. Elini diyarı gurbet köyünde. Çift süremez, akın biçemez, ne öğreneceksin diyor. Anam diyor ki varacağım diyor. Varacağım diyor. Sen var
Sevmiş mi anneniz? Aşık olmuş Aşık Veysel'e. Nesinden etkilenmiş? Nesi etkilemiş onu?
sesinden, bilgisinden. Sonra Anam derdi ki rahmetli oldu, rahmetli oldu ya. Yavrum derdi, babam de vermiyordu beni ya derdi. Ben vardım derdi. Allah bana evlat verdi, devlet verdi, eli benzemedik koca verdi dedi. Ben de mutlu kimse yok derdi. Anam böyle derdi. Allah ruhunu şad etsin anamın da babamın da.
Amin.
Anam
Efendim, babanızın "Beni hor görme kardeşim" diye bir deyişi var. Biliyor musunuz bunu? Bunu ne için yazdığını biliyor musunuz?
beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben çocuğuyum. Aynı vardan var olmuşuk. Sen kalemsin de ben ucumuyum. Söylerim bize.
Türkü olarak bir kuble alabilir miyiz?
Güzelliğin on par etmez.
Evet, bunu türkü olarak söyleyebilir misiniz? Güzelliğin
Ses, benim sesim gibi hiç yoktu ya.
Bir söyler misiniz? Çok küçük bir şey. Böyle birkaç saat.
Güzelliğin on par etmez. Bendeki aşk olmasa alenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa.
Ne kadar güzel. Bunu kime yazmıştı Aşık Veysel?
Zahar karısına.
İlk karısına.
Senden aldım feryatı buymuş bu dünyanın adı. Almazdı ve saladı. O sana aşık olmasa diyor. He, saklarım gözümde güzelliğini. Her nereye baksam sen varsın orada. Kalbimde gizlerim muhabbetini, koymam yabancıyı sen varsın orada. Tabirin sığmaz kaleme, derdin dermandır yerime. İsmin yayılmaz aleme, şu bendeki aşk olmasa. Atma anlatmazdı ki eli. Uşağı akıllı değildi ki anladı bana aşkı.
İçine kapanık mıydı?
İçine kapanırdı. İçine kapanırdı. Babam bir sırrı olanı 70 sene saklar, kimselere demezdi. Demezdi. Babam çok akıllı bir insanıydı. Kendini tekbirinden kendini saklayan bir insanıydı.